Gel gel abla gel. Baksana. Ne kadar çok Hülya'ya benziyor değil mi?
Çok. Melek. Kendini yedin bitirdin. Bak bir yerine bir şey olacak. Böyle uykusuz, huzursuz, aç bilaç yaşayamazsın.
Ne yaptılar acaba ya? Hülya kim bilir ne kadar kızgındır bana. Bahar'a bakmıyordur kesin ya. İki tane dadı tutmuştur. Atmıştır kızı başında. Of. Vallahi delireceğim abla ya. Keşke bir haber alabilsem.
Nilay'ı ara ona sor. Böyle olmaz. Oynatacaksın yakında.
Kim bilir o da bana ne kadar kızgındır.
Ya bu kızın oynayacağı oyun da böyle iki tane aile var, tamam mı? Bunlar İtalyan. Çok zenginler. Bayağı zenginler. Ama o iki aile birbirini hiç sevmiyor. Düşman gibiler.
Kan davalı.
Ha?
Kan davası.
Ne diyorsun bilmiyorum ama onun gibi bir şey. Ya birbirlerini sevmiyorlar işte. Düşmanlar. Ailenin birinin oğlu var. Adı Romeo. Diğerinin de kızı var. Onun da adı Juliet. İşte Burçin Juliet oynayacak. Oyunda Juliet Romeo, Romeo diyor. Gidiyor Romeo'yu öpüyor.
Öpüyor mu? Nasıl öpüyor be, neresinden?
Neresinden öpecek lan? Dudağından öpüyor.
Dudağından mı? Olmaz arkadaş. Tiyatro için bile olsa dudağından olmaz. Dudak dudağa değecek mi?
Değecek.
Olmaz o zaman.
Tamam işte ben de öyle diyorum işte. Olmaz diyorum ya. O zaman ben ne olmuş oluyorum biliyor musun? Öküz olmuş oluyorum.
Yok canım, ne alakası var?
Öyle deme, sen de öküzsün.
Ne alakası var be?
Öküzsün. İkimiz aynı mantalitedeyiz. Biz öküz olmuş oluyoruz. O yüzden çok kavga ettik, çok fena. Ya her şey geçsin. Kay. Daha bunlar turneye gidecek.
Turne neresi?
Turne bir yer değil. Turne nasıl diyeyim yani böyle kompanya gibi düşün. Yani başka şehirleri gezecekler. Gittikleri yerde böyle oynayacakları oyunu. Her defasında. Ya bunlar çok fazla beraber olacaklar. Yan yana, burun buruna. Ya böyle onlar böyle öpüşürken bir şey hissederlerse. Hı? Ben erkeği tanıyorum. Erkeği tanıyorum ben ya.
Kardeşim hisseder hisseder ya. İşte bu gittikleri yerde de bu kızı öpecek mi bu?
Öpecek, her oyun öpecek.
Hayır efendim, öpmeden oynasınlar.
Ben de onu diyorum işte, öpüşmeden oyna diyorum. Ne öpüyorsun diyorum. Bu düşman ailenin oğlu değil mi? Ne gidiyorsun hemen öpüyorsun? Nasıl güveniyorsun değil mi ya? Ya işte o zaman da ben kıskanmış olayım. Kıskanıyorum. Kıskanıyorum ya.
Seven adam kıskanır arkadaş.
Hay ağzını yiyeyim işte. Seven adam kıskanır lan.
Aa, Melek arıyor. Buyurun Melek Hanım.
Nilay. Bak biliyorum bana çok kızgınsın ama ne olur bağır çağırmadan konuşalım olur mu?
Ay konuşalım canım. Ne kızacağım? Bu saatten sonra olan olmuş zaten.
Nilay, bak gerçekten çok kötüyüm. Merak içindeyim. Ne oluyor? Hülya nasıl karşıladı? Bahar'ım nasıl?
Ya Melek, ya sen ne duygusuz, ne zalim bir insansın ya. Ya böyle büyük bir meseleyi nasıl benim başıma bırakıp gidersin?
Haklısın arkadaşım. Çok özür dilerim. Ama inan bana Hülya'nın karşısına çıkacak cesaretim yoktu. Hadi ne oluyor anlat bana.
Sen neredesin? Önce bir onu söyle bana.
Nilay, kötü bir şeyler oldu değil mi?
Yok anlatmam. Sen neredesin?
Mudanya'da Tülay ablanın lokantasındayım.
Melek. Bak biz sen gidince burada şöyle bir karar aldık. Yani Kaya, Mahir, ben falan. Senin aklını yitirmiş olduğunu düşündüğümüz için Hülya'ya hiçbir şey söylemedik. Yani sen döndükten sonra adam akıllı aklın başına gelince ne istiyorsan kendin söylersin.
Sahiden mi? Siz şimdi Hülya'ya bir şey söylemediniz mi?
Söylemedik.
Siz var ya, gerçekten benim dostumsunuz. Nilay. Ama ben çok kötüydüm. Çok pişman oldum. Kahroldum burada ya. Öldüm öldüm dirildim burada Bahar'ın hasretinden. Ama olan oldu diye düşündüm bir kere. Bahar'ım nasıl?
Vallahi biz birkaç gün idare etmeye çalıştık ama el birliğiyle olmadı işte. Ben de götürdüm Hülya'ya bıraktım. Zaten onlar da her yerde seni arıyor. Kızım bak herkes perişan. Ne olur dön çocuğunun başına, sahip çık çocuğuna. Zaten o Hülya Çakalı yakında durumun farkına varır, ben sana diyeyim.
Çok sağ ol kardeşim benim. Çok sağ ol. Sen benim gerçekten dostumsun. Bana var ya dünyaları verdiniz şu an. Söyle Mahir'le Kaya'ya Allah onlardan bin kere razı olsun. Hepinizin altın gibi kalbi var.
Ya ama problemi ya. Problem yok. Her şey okey.
Yok canım rica ederim. Ne demek vazifemiz.
Sizi çok öpüyorum.
Tamam öpüyoruz seni.
Allah. Oh Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya gördün mü? Gördün mü havalı? Ne oldu? Havalı. Ne oldu? Hadi söyle. Hadi söyle. Sen haklıymışsın de. De bunu. Sen iyisin de. Sen iyisin de. Çünkü ben insanları tanıyorum. Anladın mı? Kaç senelik arkadaşın ama sen tanıyamamışsın. Ben tanıdım. Ya sonra neydi? O neydi ya? Sonra ben duyamadım. Neydi? İyi oldu mu dedi? İyi yapmışsınız mı dedi o? Neydi o? Neydi? Ha havalı.
Ay sağ ol Mahir ya. Ya sen de olmasan vallahi o cadı Hülya kesin beni oyardı. Mahvolmuştum ben.
Ya gerçekten Bahar da dönecek. Ya bir özlediydim ki hiç sorma.
<laughs> Ya.
Yürü Besili, seni daha Shakespeare'i döveceğiz. Gel.
Neyi?
Shakespeare, Shakespeare.
O ne lan?
Gel anlatacağım sana.
Ha.